25 bin konut sözümüzü tutuyoruz. Toplu Konut İdaresi İşbirliği ile konut arsalarımızı tek tek inceledik. Projeler tamamlandı. Kent merkezi ve 13 ilçemizde 25 bin yeni konut için her şey hazır. İşte yeni konutların yapılacağı bölgelerimiz. Denizli kent merkezimizde 3 ayrı bölge. Çameli, Yeni Mahalle, Dıngıl Tepesi. Çivril, Akpınar Mahallesi, Karabedirler Yolu üzeri. Kale, Karacaoluk mevkii. Bekilli, Bahçeli Mahallesi, Gökseki mevkii. Çardak, Saray Mahallesi, Dutluca Yolu. Serinhisar, Yenice Mahallesi, Böket mevkii. Baklan, Gürlük Mahallesi, Denizli Yolu üzeri. Tavas, Yeni Mahalle, Topraklık mevkii. Kızılcabölük, Güllüce Pınarı mevkii. Babadağ, Gazi Mahallesi, Mezbahane mevkii. Sarayköy, Babadağ yolu üzeri. Çal, Çalca Tepesi mevkii. Onaz, Gürlek Mahallesi. Acıpayam, Oğuz Bölgesi. Biz sözlerini unutanlardan değiliz. Denizli için gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü biz Denizli'ye sevdalıyız. 25 bin yeni konut Denizli'mize hayırlı olsun. AK Parti.